Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızca yapılan ve yapılarak yapımı tamamlanan Sinop ili Kent Meydanı Millet Bahçesi Projesi alanında bulunmaktayız. Projemizin amacı tarihi dokunun ortaya çıkarılarak, korunarak çarpık kentleşmeyi önlenmesi, bununla ilgili resim ve özel yapıların yıkılması ve vatandaşlarımızın keyifli bir vakit geçirebileceği rekreasyon alanlarını oluşturmaktı. Proje kapsamı içerisinde rekreasyon alanlarımız bulunmakta, çocuk oyun alanlarımız bulunmakta, fitness alanlarımız bulunmakta. Aynı zamanda ticareti canlandırabilmek için eski yıkılan yerlerdeki vatandaşlarımız da mağdur olmaması için yapılan 3 adet bloktan oluşan 23 adet dükkanımız bulunmakta. Projemiz devam ederken Tarihi Saat Kulesi'ni koruduk, İl Jandarma Komutan Binası'nı koruduk, Şehir Kulübü binasını koruduk, ağaçlarımızı koruduk. Projenin devamı sırasında herhangi bir tarihi eser, korunması gereken ne kadar önemli yapı varsa bunların bütün hepsini korumak için maksimum hassasiyetle çalıştık. Kentin daha iyi bir şekilde nefes alabilmesi için yeşil alanlarımızı arttırdık. Çocuklarımızın burada oyun oynayabilmesi için çocuk oyun alanları oluşturduk. Her yaştan çocuğumuzun oynayabileceği çocuk parkları bulunmaktadır. Vatandaşlarımızın oturup keyifle vakit geçirebileceği rekreasyon alanlarımızı oluşturduk. Kent meydanını rahat ve nefes alabilir bir hale getirdik. Hem çarpık kentleşmenin önüne geçmiş olduk, hem sağlıksız yapıları ortadan kaldırmış olduk. Bunları yaparken tarihi dokuya da kesinlikle zarar vermedik. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak, Toplu İdaresi Başkanlığı olarak elimizden gelen maksimum hassasiyeti burada gösterdik. Bu projeyle Sinop'un tarihi surları gün yüzüne çıkmış oldu.
Tarihi dokunun öne çıkması güzel oldu. Hareketlenen bir bölge oldu bizim için de. Öbür tarafta bir çarpık yapılaşma vardı. Diğer dükkanların olduğu alanlar, yıkılan bölümdeki alanlar hem de tarihi dokuyu kapatıyordu hem şehrin hareketini biraz daha aşağı yönde çekiyordu. Bu şekilde olduğunda hani Ada Mahallesi veya Kefevi Mahallesi'ne biraz daha hareket kattı diye düşünüyorum.
Arabaya falan hiçbir şeye ihtiyacınız yok. O yüzden hani deniz manzarası olsun, tarihi yerlerimiz olsun hepsini gezmesi daha kolay ve her yeri görebilmeniz açısından da daha güzel oldu.
Yakın zamanda Tersane tarafında bir çocuk parkı açıldı. Orada bizim de bir evcil hayvanımız var. Dolandırırken daha rahat oldu. Küçük çocuklar oynayabiliyor.
Öncesi biraz daha kalabalık bir meydandı. Yani bu kadar ferah değildi. Burada en önemli şey tabii ki de surlarımız. Bunu çok güzel bir şekilde restore ettiler. Yani bu surlar bizim mirasımız. Sinop Meydanı her zamanki olduğundan daha güzel bir şekilde büründü.